Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Uzun zamandır e, video paylaşmıyorum. İnanın bana e, bir hayli yoğunum. Ama yine de e, artık sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. iki bin on altı model Seat Toledo'nun içerisindeyiz. Yine klasik kontak sıkışma arızası arkadaşlar. Şimdi, e, biz bunu giderdik, kontağını söktük, onarımını yaptık. Şimdi arkadaşlar, e, sizleri yine bilgilendirmeye ben devam edeyim. Şöyle, e, abuk subuk <laughs> telefonlar alıyorum. Gerçekten inanın bana Türkiye'nin seksen bir ilinden arıyorsunuz ama yani ben şu, e, şu şekilde, e, çalıştırmanızı ben size, yani çalıştırabileceğinizi ben size söylüyorum, tarif ediyorum tüm videolarımda ama yani maalesef hani bu şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani arkadaşlar hani bu anahtar sıkıştığı zaman çok azıcık bir şey dönüyor. Çok azıcık bir şey dönüyor. Direksiyon kilidi açılıyor ve kesinlikle şu şekilde kontak ışıkları gelmiyor arkadaşlar. Bu kontak en kısa sürede sökülüp içerisinin düzgün bir usta tarafından, iyi bir usta tarafından tamir edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Veyahut da kontağın yenisiyle değişmesi gerekiyor. Ben videolarımda hep tarif ediyorum şu şekilde anahtarın işte, e, kontakta L yapın. Şöyle arka tarafına parmağınızı getirin. Şöyle darbe yaptırarak arkadaşlar, darbe yaptırarak birden böyle, e, çevirebilirsiniz. İçerisindeki o kırık parça sizin yapmış olduğunuz darbeyle yer değiştirir arkadaşlar ve kontağınız bir defaya, iki defaya, belki üç defaya mahsus açılabilir arkadaşlar. Ama, e, lütfen ama lütfen hani bu şekilde arabanızı çalıştırdığınız zaman arkadaşlar mümkün mertebe en yakın tamircinize gidin veyahut da İstanbul'da, İstanbul'daysanız, e, benimle iletişime geçin arkadaşlar. Bu sorundan kurtulun. iki bin on altı model Seat Toledo aracının kontak arızasını, kontak problemini giderdik arkadaşlar. İstinye Sarıyer bölgesindeyiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videonun hemen altında açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi yazacağım sizler için arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Numaramı orada yazacağım. Bir kere de burada tekrarlayayım isterseniz. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir beş yüz otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir numaralı telefondan bana ulaşın arkadaşlar. Çok geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.